Herkese selamlar. Dereceli maçtayız arkadaşlar. Dyrroth aldım. Karşı takımın hepsi meta. beş tane hard meta pick'ine karşı, hard picklere karşı bugün Dyrroth jungle yapacağım. Normalde bunu X P koridorunda meta'nın, daha doğrusu X P koridorunun kralı Yuzong'a karşı çekmek isterdim. Fakat arkadaşımız Furkan Argus pickledi. Ben de Dyrroth ormancı yapmak istedim. Hadi bakalım bugün Dyrroth orman vakti. Hadi bakalım nasıl olacak acaba? Ee, büyü direnci botuyla başlayalım. Karşıda Ghost'um var, Parsa var, Kufra var çünkü. Bundan dolayı büyü direnci botu iyi gider. Bana yardıma gel. Bence karşıya gitme diyeceğim de neyse ya. Tamam hadi gitti. Hemen Dyrroth'la hızlı bir şekilde Dyrroth ormanı güzel dönüyor arkadaşlar. Hem hızlı dönüyor hem de canı gitmiyor Dyrroth'un. Böyle bir avantajımız var. <clears throat> Bakalım bugün bu avantajımızı nasıl kullanacağız? Çok iyi oynamam lazım bu el. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Team oyna, Team oyna, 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 Team oyna. Team oyna, oyna, Team. Team beni yalnız bırakma Team. Oynayalım bence, oynayalım abi. Yamulttuk onu. W'su yok. Yat oğlum aşağı, selamun aleyküm. Bana mı geliyor? Gelirse saldırırız. Gel buraya. Gel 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 gel. Burada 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 burada. Oy odama ne yaptık lan? Ama change, ama change, ama change. Ah be kardeşim, ah be güzelim. Daha mavimi almadım, üst koridora gideceğim ama. Gel bakalım buraya. Adem. Adem değilmiş, Jem'miş adamın ismi. Adam Adem dedik ya la. Gel kral, kapışalım. Kapışmayalım, şaka yaptım abi. Vallahi şaka yaptım. Cidden. Abimsin, bir şey yapmadık. Böyle gerilir mi üzerime ya? Ama dört level'da can çalma item'ımı falan... Gerçi dört level'da can çalma item'ı nasıl çıkacaksın Jin yani? Bu da düşündüğün ne ki? Ha, dört level'dan sonra dövebilirim bence birebir de. Ya da can çalma item'ını çıktıktan sonra. Öyle olabilir. Kanka ne oluyor? Hayırdır kanka?
Aldım. Buna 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 buna. Tamam, güzel. Turtle aldık. Kralım. Furkan titreme Furkan. Niye titriyorsun Furkan? <laughs> Furkan niye titriyorsun?
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Olacak iş mi şimdi bu? Bak gelecektim ben sana yardıma. Biraz beklesem. Tapa geliyorlar. Bak tapa geliyorlar. Bak oraya geliyorlar. Bir Dyrroth kulesi yapalım. Bak söyledim. Gösterdim. At onu, ultiyi kesin onu. Bunun kulesini zorlayalım ya. Gel lan. Gel, ultim var gel. <clears throat> Gel. Zorlayalım. Niye base attı o? Oy yat aşağı oğlum. Kaldır kuleye vur. Kuleye vur. Yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Midi de pushlayalım. Neyse bunu alırsam döver bize bence. Ben bunu almayayım. Ağır dövüş görürüz bunu alırsak. Argus. Canım. Ciğerim. Çektin mi onu? Çektin bence onu sen. Çektin onu aslanım benim. Yapıştır. Al bu kuleyi de. Al bu kuleyi. Vurun vurun. Vurun, bir şey olmaz.
いずれみんな死ぬんですよ。
Kule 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 kule.
死ぬんですよ。
Kuleyi al, almalıydım. Ben niye gidip zorladım ki ya? <clears throat> Kule çok önemli arkadaşlar erken dakikalarda. Bak bizim botta Clint'imiz baskı yedi, tek yedi.
Midimiz de gidiyor. Alo beyler. İkiz dingiller. Lan bir de bunu. Bir alalım. Ya orada partnerden damage yemesem yüz ongu keserdim de kötü oldu. Bak bu çocuk sıfır bir kule itliyor sadece. Bir cevap vermemiz lazım. Change'imiz var bizim. O kuleyi vermemeliyiz. Change. Bak dört kill'in de var. Ömer. Ömer, Yusuf. Herkes nickini yazmış. Nickini yazmış nickini.
虫けらにしてはよく頑張ったね。さあ、焼き尽くそうね。
Can çalma istiyorum ya bir tane. Bu çocuk yine öldü botta. Ölür. Change'in aynen artık midi tutması lazım bence. Kanka Turtle'ı son vuruş atmaya çalışacağınızda gidin. Şu midi tutun abi. Tamam mı? Şu midi bir tutun.
はい、死んでください。
Kaçıyorum.
みんな死ぬんですよ。
Kaçıyorum yoksa öleceğim. Mid oyunun damarıdır arkadaşlar. Kill'den daha önemlidir.
よく頑張ったね。
Adamlar öne geçti. Clint kaç kaç gidiyor? sıfır dört gidiyor. Kralım benim. Godson'a karşı oynayıp zırh botu yapmış. Adamın dibi ya. Büyü direnci botuna ihtiyacı var mı hiç ya? Tabii ki de yok. Olur mu ya?
みんな死ぬんですよ。
Orman mı döneyim?
虫けらにしてはよく 頑張っ
Ko- kaçma kanka kaçma. Çekersen kestik onu bu arada.
さあ、焼き尽くそうね。
Kes bunu. Onları oyna şimdi, onları oyna.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Kesin kanka bunu. Tamam bunu da duman ettik. Onu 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 oyna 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 oyna. Ne yordun bizi be? Lan öl artık be. Lan vuracağım sırtını ultiye.
Yok, buna yapacak bir şey yok. Büyü direncimiz yok maalesef. Buradan bir adet büyü direnci almak zorundayım. Athena iyi gidebilir. Kain de iyi gidebilir. Ama Athena alacağım ya. Burst damage'leri yani anlık hasarları çok fazla. A D C'miz sıfır beş, e, side lane'imiz sıfır beş, iki side lane'de vurduruyor. Change'imiz iyi durumda. Franco'muzda ben iyi durumdayım. Ama en önemli faktörlerimiz şu anda sıkıntı durumda. Change'de kaldı kill.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Ben yapacağımı biliyorum. Ben harbi yapacağımı biliyorum.
にしてはよく頑張ったね。死んでください。
Geri çıkın beyler. Geri çıkın. Geri çıkın. Lord gelecek. Geri çıkın.
みんな死ぬんですよ。
Haritadan gördüm bu arada sana geldiğini. Sen görmediysen. Ulan hanginizle uğraşayım be? Cana bak. Bir canı kaldı o engamede.
二人が。
Biri duvara vuruyor, diğeri bana ulti basıyor ya bu sayla, öteki parsayla R'ye basıyor. Bütün her şeyini bana atıyor. Lan tek kişilik ordu muyum ben? Sen ne yapıyorsun kulenin altına? A- aman diyeyim çekti lan. <laughs> Hadi şu lordu değerlendirin. Tam Q'yu kaçırdı, güzel. Change tara. Tara acıma vur. Her şeyini bana kullanıyorlar. Change orada oldu sekiz sıfır altı. Lan Dyrroth'la var ya meta hero'ların hepsine kafa tutuyorum ha. Ne psikopatça oynadık. Yapıştırın. Acımayın. O lordun ekmeğini yemek istiyorum ben. Vurun. Geliyorum, yoldayım. Geldim, yoldayım, geldim. Kovala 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 kovala. Yat aşağı. Kuleye vur.
Hiç sorun değil.
みんな死ぬんですよ。
Sen ciddi misin kanka? Bir bırakmadınız, bir oyun oynayayım. Bir, bir salmadınız abi. Tamam bırak artık, bir bırak. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun ya? Kimi ağza vuruyor, kimi buruna vuruyor, ben anlamadım ya. <laughs> Adamlarla güreşiyorum arkadaşlar. Khabib oldum. Khabib, Khabib Nurmagomedov gibi adamlarla güreşiyorum ya.
いずれみんな死ぬんですよ。虫けらにしてはよく頑張ったね。
Şey, e, Partaya Partaya oyna oyna oyna. Güzel. Yakala onu, yakala, gel oğlum, gel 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 Johnny. Johnny gel oğlum. Ulti batmayın, gerek yok. Yat oğlum aşağı.
いずれみんな死ぬんですよ。
Kanka ben onlardan değilim. Beni öyle kesemezsin. E, smite yok. Smite yok. Midi pushla. Smite'im yok.
さあ、焼き尽くそうね。
Bunlar şimdi burayı tutarken benim gidip şu kuleyi almam gerek.
いずれみんな死ぬんですよ。
Çekebiliyorsan birini tatlı olur. Mavi aldırtmayalım, mavi.
してはよく頑張ったね。
Enerjisi yetmesin.
はい、死んでください。
Abi ben neyden tek yedim? Ben nasıl beş bin altı yüz vurdum bana, benim o kadar büyü direncim var. beş bin altı yüz sıfır beş. Lan matematiğim kaçtı. Ve fight'ın esnasında dört kişinin bana vurması ne alaka? Watson first pick'ten alınıyormuş bu arada arkadaşlar. Giriş ekranında öyle yazıyordu bizim takım.
Yanlış hatırlamıyorsam ya bu el ya bir önceki el takım şey diyordu. İşte Ghost'un salmayın met oldu falan da harbi vuruyormuş yani. Bu ne oğlum?
Killing spree.
Bir tane daha büyü direnci alırım ki. Ben de bunu alırım. Doldururum burayı büyü dirençleriyle. İzin verme. Aldırtma. on üç iki on oldun Ömer. Sabahtan beri belime belime vuruyorlar adamlar.
みんな死ぬんですよ。
Sırtıma <laughs> merdaneyle vuruyorlar. Aman diyeyim de orada dalma Furkan. Sende o tip var. Yapma.
そうね。虫けらにしてはよく頑張ったね。
Lord yapmamız lazım da sağda solda duracaklar işte.
いずれ。
Franco'muz iyi çekiyor. Onun arkasından aman. Birini çekmesini beklersek.
はい。
Basamadım ultiye. Parsa her şeyi vurdu çünkü kafama.
光が。
Aa, bunlar sevgili mi ya? Bunlar niye ayrılmıyorlar birbirinden ya? Şimdi ikinizin sonunda da nokta var mı? Evet belli. Aşk yaşıyorlar ya.
Ally has been slain.
İpe bak. Vur. Vur yapıştır. Ya bunlar üç pire. Hayabusa, Ghost'un. Parsa üç pire anladım. Ondan yan yana oynuyorlar. Birbirlerini koruyorlar krallar. Ama benim takım da yapıştırıyor o sırada tabii. Değil mi? Demez olaydım. <laughs> Nereden dedim. <laughs> Koşuyorum şey. Argus aslında var ya, fight'e gelmeyip kule itlesen daha iyi olur. Öldün çünkü. Argus'un yerinde olsam kule itlerim.
虫けらにしてはよく頑張ったね。
Gelin lan, adamların jungle'ında olmasına yirmi saniye var. Gelin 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 gelin. Çabuk koş koş koş. Vur vur vur. Change vur ultili. Tamam, çok güzel oldu. on numara beş yıldız oldu. Ben eşit itlemek adına burayı şey yapacağım. Böyle yapacağım.
よく頑張ったね。
Hatta bir wave daha hızlıca pushlamam gerek. Daha sonra fight'e gireceğim. Lord'u itlemeyin. Lord'u itlemeyin.
そうね。
Şimdi itle. Şimdi itle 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 itle.
You have slain an enemy.
Lan Kamil sen tek başına beni kesebilir misin? O arkanda hep ya Hayabusa vuruyordu ya gelip şeye vuruyordu. Parsa vuruyordu. Sen kesemiyordun ki beni birebir de.
Monster kill. Your team destroyed a turret.
Takımın yardım ediyordu işte sana. Kamil koş.
You have slain.
Gitmeden önce şu ultiyi de şöyle bir atayım da. Gel buraya, gel buraya. Gel gel, gitme base'e, gitme gitme. Gitme, nereye gidiyorsun? Oh be, finalde bu ikisini kesmem içimi bir rahatlattı ya.
Victory!
Ona vuruyorum o vuruyor, ona vuruyorum o vuruyor. Kimi ağzına vuruyor, kimi buruna vuruyor arkadaş. Şaka maka var ya, Dyrroth'la bütün meta hero'larını dize getirdik ya. Harbiden akıllı olun lan. Dyrroth var burada. <laughs> Bu Dyrroth herkes böyle karşımda psikopat gibi oynadı da böyle meta hero'larına karşı taşıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Vallahi hakkını verdik bence ama takımdaki change de güzel vurmuş. Franco da on numara çekti. O yüzden bence ikisi de beğeniyi hak etti. Ee, karşı takımda zaten üç bire girmişti. Bizim A D C'miz birazcık fazla iyi oynamış. Ondan dolayı birazcık fazla öldüm ben de. O birazcık fazla oynadığı için beni kolay lokma sandı <laughs> herhalde diyeceğim de bu çok ağır boş olur. Her neyse boş yapmayalım. Ona da beğeni atalım. Ne yapalım yani. on bir kere oynadıysa da kazandı sonuçta. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizler için Dyrroth oynadım. Hem de hard pick'lere karşı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın saat sekizde tekrardan görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Artık videolar saat sekizde arkadaşlar. Bir saat geriye aldım. Saat sekizde görüşürüz.